Sayın seyirciler, çok sayıda trafik kazasının yaşandığı caddeye araçların hızını kesebilmek için kasis yapılmıştı. Ancak bu kez de kasisi fark etmeyen sürücülerin araçları o tümsekte havalanıp uçmaya başladı. Peki ne yapsın semt sakinleri? O noktada gönüllü nöbet tutup artık sürücüleri uyarmaya başladılar.
Gördüğün gibi abi hep böyle.
Açıldığı günden beri onlarca kazanın yaşandığı caddede ekipler bir önlem aldı. Sürücüleri yavaşlatmak için yapılan ve karanlık caddede fark edilemeyen kasise giren araçlar adeta havalandı. Görüntü İstanbul Arnavutköy'den. İlçe merkezine girmeden İstanbul Havalimanı'na bağlanabilmeyi sağlayan Egemen Caddesi bir süre önce hizmete açıldı. İddiaya göre yanlış yere yerleştirilen trafik ışıkları nedeniyle caddede o günden beri onlarca kaza yaşandı. Alınan önlemse düşündürücüydü.
Gördüğünüz gibi abi. Gördüğün gibi abi hep böyle. Kasis yapmışlar ya. Abi baksana çok geniş yapmışlar.
Karanlık caddede kasisi fark etmeyen sürücüler zor anlar yaşadı. Hızla kasise giren araçlar adeta havalanırken bazılarında hasar oluştu.
Bir iki tane araba uçtu. Plakaları burada abi. Plakaları çıktı. Plaka falan, tampon falan hepsi gidiyor abi.
Bunun üzerine mahallenin gençleri ise kasisin olduğu bölgede sürücüleri uyarmak için nöbete başladı ve sürücüleri yaptıkları el kol hareketleriyle yavaşlatmaya çalıştı.
Sabahtan geliyoruz abi. Sürücüleri uyarmaya çalışıyoruz abi. Biz burada insanlık yapıp iyilik yapıp uyarıyoruz abi.